Merhaba, herkese iyi pazarlar. Klasik pazar TEKFEN videosu. Ee, bir arkadaş istemiş. Aslında her pazar bakıyorum yani e, Tekfen'e. İşte şişeye her cuma bakıyorum. Bir oturtamadım aslında. Şu BIST otuz hisselerine, BIST yüz hisselerine bir devamlı düzenli bakmak istiyorum ama BIST yüz hissesinde isteyen yok, alan yok herhalde. Ne bileyim, küçük yatırımcı herhalde daha e, yan tahtalara kayıyor e, bu iklimde. Şimdi Tekfen'de değişen bir şey var mı? Yok. Zaten bir tek Tekfen değişmedi. Her şey değişti Türkiye'de. iki bin on dokuzdan beri Haziran tek değişmeyen Tekfen. E, oradan beri şu düşenin altında e, devam ediyor. Yani e, şöyle bir deneyim zorlayayım bile demiyor. İşte bir kere bir Temmuz'da bir geldi oraya. O zaman bir heyecanlanmıştık, acaba kırıyor mu dedik. E, ama yok, gücü yetmedi, kıramadı. Şimdi iyi olan şey var. E, desteği kıramıyor. Bu birincisi bu iyi. Yani on iki yetmiş seksenleri gelse de oraya kıramıyor. Tekrar yukarı doğru taşınıyor kağıt. E, ikincisi şimdi şurada bir dead cross var. E, elli gün iki yüz gün dead cross'u. Bu çok önemli yani majörde. Zaten cross dediğiniz şey normalde elli ile iki yüzdür. Yani elli iki yüz dışında da cross olur da majör cross gösterge o olarak varsayabilirsiniz. Şimdi orada bir yaklaşma var artık. elli gün iki yüz gün çok dip dibe girdi. Yani on dört seksen, on beş lira dokuz kuruş bir tanesi. Ee, şurada şu son hafta ve son günler için biraz daha nemalansaydı aslında şu iklimden şurayı bir kırabilirdi belki ama hiç oralı olmadı. Şimdi burada e, bir iki yüz gün direncine ki bakın bu iki yüz gün direnci de kıramadığı bir yerdir. Onu da göstereyim. Onu bir kere kırdı işte yani bir Temmuz ayında. Onun dışında hiç e, geldi gitti, hep geldi aşağı gitti. O iki yüz gün direncine tekrar çok yaklaştı. E, şu beklenebilir yani on beş sıfır dokuz, on beş lira dokuz kuruş, on kuruş diyelim kırılırsa düşeni tekrar bir e, test etmesi beklenebilir on beş yetmişlerde falan. Kırılım durumunda da on altı lira altı kuruş önemli. Üstüne çıkarsa çünkü hızlanması beklenebilir hissenin. on altı lira altı kuruş üstüne çıkarsa. Ve o sırada da artık bu e, işte bir buçuk yıllık neredeyse cross, dead cross durumu da bitebilir. Yani elli gün gelir, iki yüz alttan keser, bir golden cross'a doğru iş gidebilir. Şurada acaba dedik gidiyor mu? E, hatırlıyorum Ağustos ayında ama yine olmamıştı. Yani hissede e, bir, bir biraz bir şey lazım. Bir şurayı bir kırsa sanki bir kurtulacak artık, bunun içinden çıkacak gibi duruyor ama R S I yukarı yön veriyor hala. E, M A C D'de yani zayıf bir momentumla hala yukarısını işaret ettiğini söylemek mümkün. Bunun dışında söylenecek çok bir şey yok. Yani her hafta dediğim gibi aynı şeyi zaten anlatıyoruz. Hacimlere bakıyorum. Yani bu çıkış hacimleri çok da kötü denemez. Yani şuradaki hacimler tabii bütün ortalamayı etkiliyor göstergedeki. Ama genel olarak da kötü değil. Her şeye rağmen kağıtta bir ticaret döndüğünü söylemek e, mümkün. Bunun dışında söyleyeceğim başka bir şey yok. E, takip edilecek noktalar, alanlar çok belli arkadaşlar. Orası kırılırsa biraz yüz güldürür. Herkese iyi haftalar, iyi kazançlar dilerim.